Senin ne işin var burada?
Sizi takip etmiyorum herhalde. Tesadüf okula gidiyorum izninizle.
Sıkıştık da. Tam dolmuş oldu ha burası. Tam dolmuş. Tıka basa dolmuş. Dolmuş dolmuş. Sen kaç kilosun ya? Hem zarif hem sempatik bir insan.
Neyse Burhan Bey.
Ay. Ta nerede oğlum ya? Vallahi paşalar gibi şoförün yanına oturdum paşalar gibi. Biz burada iyice kayısı reçeline döndük ha.
Sen kendin dedin ya şoförün yanına oturmam diye Burhan abi.
Hayır, oturmam. Kesinlikle oturmam. Neden? Bir kaza anında en önce ölen insanlar hep şoförün yanındaki insanlardır. Neden hemen açıklayayım. Seyir halindeyken karşıdan bir araba geldiği zaman bu hemen kendini kurtarmak için direksiyonu çeviriyor. Bu geri zekalıya bir şey olmuyor. Bu aynen Mortingenstraße.
Geri zekalı mı dedi o?
<laughs> Yok ya yok. Şoför bir arkadaşı varmış da kaza yapmış onu diyor.
Çok sığışık ya burası. Acayip sığışık ya burası. Sen iki kişilik mi ödeyeceksin?
Tabii ki hayır.
Nasılsın Zeynep?
İyiyim, mersi.
İyi gördüm seni ama. Gerçekten iyi gördüm. En son bu Sacit seni ilk dehlediğinde suratın çarşamba pazarı gibiydi ama biraz böyle... <laughs>
Sohbet etmesek Burhan Bey, sessiz sessiz gitsek.
Ay. Esinti geliyor ya. Ya hakikaten buradan geliyor esinti. Kardeşim şunu sallamasana, ben hasta olacağım diyorum sana ya. Lütfen şunu sallama yoksa bir hafta boyunca antibiyotik kullanmak zorunda kalacağım. Lütfen ama sallama şunu.
Bana sıcak geliyor da.
Menopoz mu acaba?
Allah!
Hayır lan sen de oturdun ha, biz arkada tosta döndük ha.
Bu konuşuldu abi konuşuldu.
Af taf afra tafra. Afra tafra. Of şoför bey niye ilerleyemiyoruz?
Trafik tıkalı.
Niye başka bir yoldan gelmedik?
Başka yol yok çünkü.
Of. Ya kardeşim artık burada penguenler dolaşıyor, hala sallıyorsun sen onu ama ya.
Sıcak geliyor kardeşim, sıcak geliyor.
Menopoza girdiysen git evinden hiç çıkma ya. Evinde otur, kapıyı pencereyi aç, kurendede otur. Niye toplumun sağlığıyla oynuyorsun?
Ne diyorsun sen ya?
Ya kardeşim hıttır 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 sallıyorsun. Bak benim bu bölgem tamamıyla tutuldu ya. Senin yüzünden oluyor bu.
O kadar çok meraklıysan az yeseydin, kendine bir tüplü taksi tutsaydın.
Hepsi tabii. Aa, yetti be.
Ya Burhan abi biraz terbiyeli ol Allah aşkına ya. Sakin ol ya, kendine gel.
Terbiyesini de mi öğreneceğim lan satanist? Terbiyesiz! Nasıl konuşuyorsun benimle? Terbiyesiz! Şoför bey, bunlar ne yapıyorlarmış biliyor musun? Akşamları toplaşıp arkadaşlarıyla beraber kedi kesiyorlarmış. Hem de Van kedisi. Ayıptır ya, nesi yok hayvanın.
Kedi.
He kedi. Bak senin de tam kedi sever gözü var ha. Bak Tanrı verdi. Düşün işte birbirinize. Tam bir dramatik çatışma.
Ya kardeşim manyak mısın sen ya?
Ha.
Abla hiç öyle bir şey yok. Ben satanist falan değilim. Kedileri de çok severim ayrıca.
Aman. Ya suratıma yakın durmasaydın suratına gelmezdi ama aman. Cılkımı çıkarttı bir kadın.
Of, şu yol bir bitse.
Ay sıkıldın mı prenses? Ay sana limuzin tutsaydık keşke ya, burada sıkışmasaydın. Ben böyle havalı kapıcı kızı da görmedim ha, bizim apartmanda kapıcı kızı. Hiç havalısını görmedim. Şoför bey müzik açsana. Anam! Üstüme çıksaydın ya kadın, üstüme çıksaydın. Sıkıştık kaldık burada. Siyam ikizleri gibi yekpare dışarı çıkacağız ama hanım. Şoför bey niye ilerleyemiyoruz?
Tıkandı.
Şoför bey o zaman niye başka bir yoldan gitmedi?
Başka yol yok dedik ya.
Aa, ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok asabisin. Bir asabiyet şoförlükte olmaz. Senin sakin olman lazım. Allah göstermesin bir şey olur mesela. Ani bir fren, ani bir gaz. Anında hepimizi yerle bir edersin. Hepimizi bitirirsin burada. Ocağımızı söndürürsün. Kendine dikkat et lan. Kendine hakim olsana lan. Hasta etme lan adamı. Hasta etme lan adamı.
Sabır ya sabır.
Ya Burhan abi bir sus otur.
Canım sıkıldı ya. Of. Şoför bey, müziği kapatsana canım, başım şişti. Şoför bey tekrar açsana, şu anda canım istedi. Ah. Sen misin?
Ne?
En son kaç yıl önce duş aldın?
Bu sabah?
Taner'de sen mi kokuyorsun lan?
Tövbe tövbe.
Yoksa yanındaki şişko mu kokuyor?
Ay ne biçim insan bu ya?
Zeynep kızım. Yoksa sen mi ter kokuyorsun kızım?
Ay Burhan Bey siz hasta mısınız? Bindiğimizden beri bir susmadınız yani.
Af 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 af. Şoför bey yine yol kilitlendi.
Görüyorum.
Keşke başka yoldan gitseydik.
Başka yol yok be. Tutturma artık.
Ver ver.
Hasta etti beni ya.
Ya Burhan abi 2 dakika insan gibi otur Allah aşkına ya. Daha çok yolumuz var lütfen.
Senin tuzun kuru tabii. Sen arkada rahat rahat yayılmışsın oturuyorsun. Asıl tehlikede olan benim. Bir kaza olsa aynen ben Mortingenstraße.
Ya abi sen demedin mi gel benimle oturayım sen arkaya geç demedin mi?
Köylü, satanist, onu öldürdüğüm Van kedilerini anlat. Ter kokan sen misin ya?
İn lan arabadan.
Ne?
İstemiyorum seni arabamda. İn. Kanser ettin beni. Hadi.
Ne demek ya? Kimsin ki sen beni arabadan indiriyorsun ya? Terbiyesiz. Bu nasıl konuşma? Bu ülkede demokrasi denilen bir şey var.
Bu adamın arabadan inmesini isteyenler.
Ney?
Demokrasi Burhan abi kusura bakmayacağım. Zaten var ya senin bütün toplu taşıma araçlarından men edilmen lazım bence.
Şu sağda bırakıyorum. Hadi.
Ya ne yapıyorsunuz amanın? Burada ne yapıyorum ben ya? Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Ben eve nasıl gideceğim? Kartallara yem olurum ben burada.
Ay Pangaltı'da nasıl kartallara yem olacaksınız acaba Burhan Bey?
Şu kahvenin önünde bırakıyorum. Hadi.
Kahve mi? Kahvehane. Ay hiç de tırzım değil. Çantam nerede lan?
Ya.
Çantam oradaydı ya.
Ya burada yok ya. Ya yok burada ya. Ya.